Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sabri Hocam.
Fassalı Efendi.
Hoş geldin, sefa geldin.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun. Bu güzelliğin için sana teşekkür ediyorum. Masayı donatmışsın. Sen çok cömert bir adamsın.
Biz domat
Halil İbrahim sofrası gibi oldu burası. Fıstığı var, çayı var, suyu var, ekmeği var, Ramazan'ı var, hepsi var yani.
vere.
Ramazan'ın bile burada olması başlı başına bir iş.
He.
Bir tane Ramazan yani.
Şu gözlerin güzelliğine bak.
Şu gözlerin güzelliğine bak, şu duruşa bak.
Çek abi çek.
Şu karizmaya bak yani. Bir şey olmaz diyor ya. Adam bak cesur ha.
Ya takkası nerede bunun takkası?
Takkeyi tak kafana. Beni çok anlamaya çalış.
Biraz siyah gözlükleri de var. Ama
Onun mu o gözlükler?
yok bizim ya şu anda da.
Aa, hoca oldu hoca.
Abi ileride bir tak bakalım.
Abi şu güzelliğe bakar mısın?
Aa, maşallah he.
Kafada takke, gözde gözlük. Ya şu güzelliğe bak ya.
Çek abi çek.
O kadar. Yani Ramazan bu işi biliyor yani. Ha.
Buyurun efendim.
Eyvallah. Ben de takayım mı?
Tak tak.
Aman takayım. Hı.
Vay be.
Ramazan ne yapıyoruz? Bu sene köye gider miyiz memlekete? Niye?
Yeğenim yazdım bunları.
Evet yazacağım.
Yazsın. Hesap bir yere kaçmasın.
Kimin oğludur o?
Bunu oraya yazıyor. Bırak.
Bilmem.
Allah Allah. Yeni gelmiştir. Bir sor bak, tanış onunla ya. Kimin oğludur? Nereden gelmiştir? Nedir?
Bak senden tanışmak istiyormuş.
Kim?
Kameraya...
Sen kimin oğlusun?
Adım İmdat.
He.
Erkan oğluyum.
Ağrı Doğu Beyazıt'sın.
Evet.
İshak Paşa Sarayı'nın oradansın. İshak Paşa Sarayı.
Evet. Evet.
İshak Paşa Sarayı 99 yılda yapılmış.
Nerede o?
366 tane odası var. Osmanlı Sarayı. Bu oradandır abi.
Ha.
Bu oradandır yani.
Maşallah tam güzel yerden mi?
Ya.
Ya.
Evet.
Neredesin ya?
O kim ya?
Maşallah.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun.
Aleykümselam.
Çek şöyle. Hoş geldin.
Hüseyin abi, şu asmayı da çakalım mı?
Saat kaç?
Güzelliğini alalım mı asmanı ya? Nerede olduğumuz belli olsun.
Oo benim de. Merhaba Ramazan Bey. Ve aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam.
He.
Bu ne ya?
Aşık adam ya.
<laughs> Onu böyle arada bir güldür, çok güzel gülüyor ya.
Oo, gözlüğe bak. Aa.
Ramazan yesene ya.
Yeter abi, ben yemem yeter.
Niye yemiyorsun?
Doydu.
Yeter mi? Doymadın sen.
Doydu ha. Ramazan doydu ha.
Evet.
Uçağı ya bu ya. Niye uçağı abi ya?
Bu Osman Efendi var.
Ne o çay?
Osman Efendi de gelsin şuraya. Osman Efendi var.
Kime diyorsun onu?
Kim?
Osman abi.
Osman kim?
Bir şey buldum bak. Görüyor musun? Yavaş, ne oluyor ya?
Oğlum abi. Ne oluyor lan? İsmet'in yanına.
Ne?
İlaç sıkacağım, ilaç.
Hmm.
İsmet'in oraya.
Kaşınıyor.
Şey abi alerjisi var. Bir şey dokunuyor ona. Bir de kaşıyor geçmiyor.
Ha. Abi yemektendir o ya.
Ona krem alıyorlar da şey kaşıyor kaşıyor.
İçeride vardır ya. İsmet'te var ya, İsmet'te var.
Onda var mı?
Var var.
Şey kaşıyor durmadan, kaşımaması lazım.
Ama işte dayanamıyor. İçten geliyor.
Şey, o kaşıdıkça azıyor baksana.
Azıyor ya.
Aa. Aa. Bak kim geldi bak. Oo.
Sizin muhabbetinize doyum olmuyor ha.
Bakalım hoş geldin.
Öyle hiç konuşmuyorsunuz.
Ben mi?
Ve aleyküm selam, aleyküm selam.
Bu değil mi? Bak sen hiç konuşmamışsın.
Evet konuşalım abi.
E konuşsana. Sana sebep açtık onu. Nere?
Niye soruyorsun? Ne aç?
Otur bakalım, daha bitmedi ki, bitsin ondan sonra. Ha buraya gel. Lütfen. O bitsin ondan sonra.
Bir sarıl bakayım Ramazan'a. Şöyle
Bana sarı bakayım bir tane. Sen de yap. Aa, bomba gibi. Beni seviyor musun ha?
Evet.
Adın neydi senin?
Ramazan Bey.
Ramazan Bey. Oo maşallah. Gidiyor musun?
Hem de bey ha bey bey.
Ha?
Gidiyormuş.
Ben sana bir şey diyeyim. Ramazan gibi olsa herkes burada.
Vallahi kimse yok.
Heh, yok.
Vallahi kimse yok.
Evet. Ne olur biliyor musun Sabri Hoca? Olay diye bir şey olmaz burada.
Ha.
Kötülük diye bir şey olmaz. Bu adamın içinde zerre kadar kötülük yok.
He.
Kötülük yok bu adamın içinde.
Yok abi.
Tertemiz bir kalbi var yani.
Evet.
Selam veriyor gidiyor adam. Çayını içiyor gidiyor. Kimseye yaramazlık yapmıyor. Kimsenin malını çalmıyor. Kimseye kötü düşünmüyor.
Aynen öyle.
He.
Ay maşallah.
Ha.
Allah ondan razı olsun ha. Yani.
Ya.
pelivan gibi maşallah.
Ali'yle anlaşabiliyor musun?
Yo iyi oldu.
İyi mi oldu?
O ne ya?
Ramazan. Denize gideceğim. Bu akşam seni götürebilirim. Ha Sabri Hoca seni götürebilirim denize.
Yok.
Geceleyin kamp kuralım oraya. Seccademiz de vardır, tesbihimiz de vardır. Ara sıra suya girersin cımbıl cımbıl. Sonra gelirsin tesbih çekersin, namaz kılarsın. <laughs> Tam senlik ya.
Yesene.
Yeter daha. Yedik daha. Hep Ramazan'dan biz yedik bunları ha.
He.
He.
Öyle değil mi?
Tamam.
Ben işsizim 4 sene pişman ettim.
Ramazan Bey.
Vallahi adama eski çalışan adama telefon açtı, ben
Sabri Hoca, fındıklar yanmış.
Ha bizim de lan.
birazdan geceleeceğim,
Yandı mı?
İyi ki de biz yapmamışız.
gelsin sana.
Çarşamba mı yedisi?
Ha.
Bunun babası.
Abi bir tane fındık yok ocakta.
Vallahi hiç yok ha.
İsyan etmesin.
Ne yapacağız?
Kapat kapat yeter.
Buradan söylüyorum.
Biz hangimiz böyle
Arkadaşlar. Veren Rabbimdir, alan Rabbimdir. Şükredelim. Öyle değil mi kardeş?
Öyledir tabii. Şükredeceğiz abi. Allah bize ihsan etmekten muhafaza eylesin.
Yeter yeter yeter.
Böyle şey olur mu?
Şükredeceğiz değil mi?
Evet.
Hamd edeceğiz değil mi? Hı.
Yeter yeter yeter.
Bitirelim mi?
Bitirelim.
Bitirelim abi, bitir bitir.
O zaman şöyle diyeyim. Allah için sevgiyle başlarız, Allah için muhabbetle biteriz.
Dua ile tamamlarız inşallah. Allah yardımcımız olsun.
İnşallah. Son sözün oraya bak.
İnşallah.
Hı.
El salla.
El salla. Sen de el salla. Yok bunu görmüyor. El salla.
Allah'a emanet. Hayırlı günler diliyoruz.
Hadi.